Yok aşkım, katkı, koruyucu, tahıl filan yok. Tabii tamamen balığın kendi kokusu. %81 ton balığı içeriyor. Üstelik Dardanel yapmış. Of, ne güzel koktu ya. Biraz da biz yesek.
Alice'in tüylerine bak. Amma da parlak. Ne yiyorsa biz de istesek.
Ya bu kedi gülüyor.
Keyfi yerinde zillinin. Ben olsam ben de gülerim.
Kediler gülmez ama pırtık. Yahu hatun 20 yaşındaymış, 5 gösteriyor azizim.
Mırnav sus, ondaki bakım bende olsa var ya.
İyi peki, bir şey demedim aşkım.
İyi ki doğdun Alice.
Alice, kedileri güldüren mama.